Ben gelemiyorum. Anadolu Üniversitesi Rektörü,
Ya yapma ya.
Baro Başkanı,
Ya.
Vali Yardımcısı Aylin Kırcı, Vali Yardımcısı Cengiz Han, İl Jandarma Komutan Yardımcısı, Kurmay Başkanı, Hakim ve Savcılar, AK Parti İl Başkanı, CHP İl Başkanı.
Mutlulukla kutluyoruz. Cumhuriyet'in manasını en iyi bilen illerden bir tanesi Şanlıurfa. Kurtuluş Savaşı başladığında ilk mücadeleye başlayan illerden ve düşmanı kendi gücüyle, kendi kuvvetiyle, buradaki Mehmetçik'le beraber düşmanı dize getirip Kurtuluş Savaşı'na büyük bir moral ve motivasyon veren bir il Şanlıurfa. O anlamda Şanlıurfa Cumhuriyet'in değerini, anlamını, ruhunu en iyi bilen illerden bir tanesi. Bayramımızı ben tebrik ediyorum. Cumhuriyet bizim son yüzyıllar içinde gerçekleştirdiğimiz en önemli başarıdır, muvaffakiyettir. Cumhuriyetle beraber milletimiz tekrar tarih sahnesinde çok güçlü bir şekilde yerini almıştır. O anlamda çok önemlidir. Cumhuriyet milletimize, ülkemize, devletimize güç vermiştir, kuvvet vermiştir. Bu anlamda tekrar Şanlıurfa halkının, bütün vatandaşlarımızın bayramını tebrik ediyorum.
Sayın Valim, peşmergeler sucu kullanarak Koban'a giriş yaptı. Bununla ilgili bir açıklama yapar mısınız?
İşler tamamlandı mı efendim?
Arkadaşlar, bu hususla ilgili henüz açıklama yapmayacağım. Henüz dediğiniz şekilde bir olay gerçekleşmedi. Detaya girmeyeceğim. Zamanı gelince o hususta sizlere açıklama yapacağım.
Sağ olun.
Çocuklar biraz geri.
Kahraman Mehmetçik, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Sizler de sağ olun.
Program akışını arz ediyorum. Saygı dönü kutlama mesajının okunması.
Urfalılar, çok kıymetli öğrenciler, genç arkadaşlarım. Cumhuriyetimizin kuruluşunun 91. yıl dönümünü büyük bir coşkuyla, kıvançla ve sevinçle kutluyoruz. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, onun çok değerli dava arkadaşlarını, kahraman Mehmetçiğimizi, şehitlerimizi ve ebediyete intikal eden bütün gazilerimizi en derin hürmetle, rahmetle, şükranla yad ediyoruz bugün tekrar. Değerli Şanlıurfalılar, Cumhuriyet Bayramı bizim en büyük bayramımızdır. Çünkü Cumhuriyet'in kuruluşu ülkemizde, memleketimizde sadece bir rejim değişikliğinin adı değildir. Cumhuriyetle elbette egemenlik bir aileden, bir kişiden alınıp yüce Türk milletine verilmiştir. Başlı başına bile bu çok anlamlı ve önemlidir. Ama Cumhuriyet'in milletimize ifade ettiği şey bundan çok daha öte ve derindir. 19 Mayıs 1919'da başlayan tarihin en kahramanca mücadelelerinden birini, Kurtuluş Savaşı'nı başlatıp 30 Ağustos'ta zaferle tamamlamıştık. Cumhuriyet işte bu zaferin aynı zamanda adıdır. Bu topraklarda yenilmez, bileği bükülmez bu milletin kahramanlık destanıdır. Cumhuriyet aynı zamanda Milletimizin medeniyet yarışından koparılmış olan milletimizin tekrar medeniyet yarışına, büyük milletlerin bulunduğu kulvara girdiği tarihtir aynı zamanda. 18. yüzyılı ve 19. yüzyılın bir kısmını sürekli savaşlarla, yenilgilerle, fakirlik ve hastalıklarla geçirmiş bir millet tekrar üzerindeki o ağır yükü ve prangayı atarak tarih sahnesine hem de çok güçlü şekilde yerini aldığı gündür Cumhuriyet. Afrika'da, Orta Asya'daki pek çok millet bu makus kaderin, yani boyunduruk altında inleyen insanların bu boyunduruktan kurtulabileceği inancı yerleşmiştir. Türkiye'ye bakarak, Cumhuriyete bakarak savaşa başlamışlardır. Onlar için de bu mücadele ve Cumhuriyet büyük bir ışık ve motivasyon kaynağı olmuştur. Cumhuriyet bu ülkeye ve bu millete çok büyük güç vermiştir. Kurulduğu günü 29 Ekim 1923 ile 29 Ekim 2014'ü kıyas edelim. 13,5 milyon nüfusumuz vardı. %7'si ancak ve ancak okuma yazma biliyordu. Hiçbir fabrikamız yoktu. Aşağı yukarı bütün Anadolu verimsiz köy topraklarından ibaretti. Hiçbir şey ihraç edemiyorduk. Sadece ve sadece o da gücümüz yettiğince satın alabiliyorduk.
Bugün bayram var diye şafak erkenden atmış.
Sayın misafirler, Şanlı Tugay Sancağı çökse kayrat üstüme, kopsa ellerim bileklerimden, sökülse teker teker dişlerim.
Elinde alev alev. Sen elden ele dolaşan iman. Sen şeref ve haysiyetim. Sen önünde secde edip Sancak
Koruyacağız asayişi cumhuriyeti, vatan yolunda karşılıksız ölmeyi. Adadık kendimizi biz bu yurda, ölürüz karşılıksız bu uğurda. Kopsa kolumuz, olmasa bacağımız, vatan yolunda yok.
ırmaklarından, hudutlarda gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır.
Bizler varız.
O kadar dolu ki toprağın şanla, bir değil sanki bin vatan gibisin. Yüce
Bizim yüksek idealimize durmadan, yorulmadan yürüyecektir.
kazanmak istersen sen de zaferi, gürleyen sesini doldur gökleri. Zafer dedikleri kaynağı korumaktır ve yüceltmektir azmimiz bu toprağı. Bu vatan hiç sensiz olmaz. Ey Cumhuriyet, milletim öyle.
Dağları gölgeler bu renk, gümüş sularda yanar, altın bir şeref. Hasret dolu bir pınar, yer ateş, gök ateş, şanlı piyade. Emanettir atamdan, bütünüyle bu toprak. Bayraktaki ay yıldız olmalıdır bize hak. Bu göklerde istikbal, düşmana tehlike yok. Kükreyerek arslan gibi neferler. Geçiyor sanki bir
1845'te doğduk biz ölümsüzlüğe. O gün yemin ettik milletimize. Koruyacağız asayişi, cumhuriyeti.